Rabbim nasip ederse. 11 senedir. 11. Sağ olasın, Allah razı olsun oğlum. Allahu Teala herkese nasip etsin orayı. Çok güzel bir şey, çok güzel güzel bir duygu. Allah herkese nasip etsin. Sen konuşuyorsun, konuş.
Sağ olasın. Allah herkese nasip etsin. Sizler de Allah'a emanet olun. He.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İsmim Murat Yılmaz. Buralıyım.
Kutsal topraklara gidiyorsunuz. Kaç senedir bekliyordunuz?
Evet. 11 senedir bekliyorum ben. Eşimle beraber nasipse gideceğiz. Çok mutluyuz. Çok heyecanlıyız. Allah Azze ve Celle cümle Müslümanlara nasip etsin inşallah isteyenlere. Ümmetimize dua edeceğiz oradan. Milletimize dua edeceğiz. Kardeşlerimize dua edeceğiz inşallah. Allah herkese nasip etsin.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Sizler neler söylemek istersiniz? Nasıl, heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyız, çok heyecanlıyız. Oraya kutsal topraklara gidiyoruz. Kardeşlerimize dua edeceğiz, Filistinli kardeşlerimize. Burada olan ümmeti Müslümana dua edeceğiz. Allah razı olsun. Rabbim herkese nasip etsin. Çok güzel bir heyecan.
Teşekkür ediyoruz. Neler düşünüyorsunuz? Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz. Çok.
Sizlere daha önce nasip oldu mu?
Hayır, ben de yazılmışım 7 senedir. Bekliyoruz, inşallah çıkar.
Heyecanla bekliyorsunuz.
Evet, evet, çok mutluyuz.
Yolculuğa çıkmak ister misiniz?
Evet, isterim.
Neler düşünüyorsunuz?
Yani evet, çok güzel gözüküyor. Ben de rüyamda görmüştüm. İsterim aslında. Çok isterim.
Hem heyecanlı hem duygusal. Çok güzel bir yolculuk. Rabbim hepimize nasip eder inşallah. Oraları görmeyi, gitmeyi. Ben de annemi gönderdim. Hem buruz hem heyecanlıyız. Rabbim bütün hacıları geri kavuştursun inşallah.
Sizler neler söylemek istersiniz? Bugün hacılarımızı gönderiyoruz.
Allah hepsinin de hacılarını hacı mebrur etsin. Allah kabul etsin. Sağ gidip selamet gelsinler. Benim de eşim gidiyor. Kaynımla beraber gidiyorlar. Allah yollarını açık etsin diyor.
DİYANET İŞLERİ BAŞKANLIĞI organizasyonuyla Elazığ ilimizden hacca gidecek hacı adaylarımızı ilk iki kafilesini bugün itibariyle Medine-i Münevvere'ye uğurluyoruz. Toplam 358 hacı kardeşimiz bugün Medine-i Münevvere'ye geçmiş olacak. Daha sonra yine başkanlığımız organizesiyle ayın 15'inde ve 29'unda gidecek olan kafilelerimiz var.
Tabii yıllardır kurasını bekleyip, sırasını bekleyip şu anda hacca giden kardeşlerimizin bu duygularını burada görmek, onların duygularına ortak olmak bizim için de güzel bir duygu. İnşallah kardeşlerimiz salimen gider, salimen dönerler. Mebrur bir hac yaparlar. Bizim için, ümmeti Muhammed için ve insanlık için orada dua ederler. İbadetlerini yerine getirirler. Dolu dolu memleketimize dönerler.
Bugün 358 tane hacımızı uğurlamak için burada toplanmış bulunmaktayız. Hakikaten hac çok farklı bir yolculuk, ulvi bir yolculuk. Onların duygularını paylaşmaya geldik, onların hayır dualarını almaya geldik. Şimdi hacılarımıza baktığımız zaman içlerinde kimisi 20 yıl bekledi, kimisi 50 yıl bekledi. Yani büyük bir özlem hakikaten. Bizler onların duygularını paylaşmak için, onların hayır dualarını almak için havalimanına geldik Elazığ İl Müftülüğü olarak. Rabbim onların yollarını açık etsin, salimen gidip ganimen dönmeyi nasip eylesin. Ve özellikle de hac kurasını bekleyen, haca yazılıp da bekleyenlere de Rabbim tez zamanda gidip gelmeyi nasip eylesin diyorum. Teşekkür ediyorum.
İsteyen herkese Allah nasip etsin. Çok güzel bir duygu. Allah kabul eyler inşallah. Bu yolculuk herkese nasip olsun diyorum.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
13 yıldır. 13, 2012'de ilk umremizi yaptık. Yazıldık ve 13 yıldır çıkmasını bekliyorduk kuramızın. Çok şükür bugüne nasipmiş, bu zamana, bu yıla nasipmiş.
Heyecanlı mısınız? Çıktığı ilk günden beri
Çok, çok heyecanlıyız. Duygusu çok bambaşka, tarif edilemez yani. Ancak anlatılması, yaşanması lazım. Anlatılmakla yok, olmaz yani. Sizlere de çok teşekkür ederiz. Allah sizlere de nasip etsin.
Heyecanlı mısınız? Nasıl hissediyorsunuz?
Yo, Allah'ıma çok şükür oraya gideyim ya.
O kutsal topraklara gitmenin mutluluğu var içinizde.
Bilmeyeyim, benim kızımla gideyim ya.
Evet, kızınızla da konuşalım isterseniz.
O iki sefer Ümre'ye gitti. Bu da hacca gidik. Beraber gidik.
En azından kızınız sizinle birlikte tecrübeli bir isim. Size yardımcı olur.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Gidiyorsunuz.
Evet.
Nasıl hissediyorsunuz?
Sevinç hissediyorum. Böylesi fırsat, böylesi yerlere gitmek ne hissedilir ki? Sevinçten başka ne olabilir?
Kaç yıldır bekliyordunuz?
14 senedir.
14 senenin sonunda ilk kez çıktı.
Evet.
Diyanet'le birlikte seminerlerinizi gerçekleştirdiniz.
Gerçekleştik.
Şimdi gitmeye hazır mısınız?
Şimdi hazır adayız. İnşallah gideriz. Allah nasip ederse tekrar döneriz. Allah ömür verirse. Vermezse de orada Allah'ın huzuruna gideriz.
Teşekkür ediyorum.
Bu hangi kanal?
Kanal 23.
Kanal 23. Başka bir arzunuz var mı?
Canınızın sağlığı, bize de dua edin inşallah.
İnşallah. Bütün müminlere.
Allah kabul etsin. tekrar.
Hadi Allah kabul etsin.
Evet.
Kendisi de heyecanlı ve mutlu olduğunu ifade etti.
Evet.
Sizler neler düşünüyorsunuz?
Yani Allah herkese nasip etsin. Uzun bir süreç. Belli bir süreç bekledikten sonra gidiyorlar. Zahmet ve meşakkat ama sonucu faziletli bir hizmet. Diyanet de gidiyor. Allah muvaffak etsin. Herkese nasip etsin. İnşallah sağ salim gelir. Herkese nasip etsin diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Dünyadan işim bitti. Yaşım 70. İnşallah bu sefer de ahiretten bir pay kapak. Niyet o.
Kaç senedir bekliyordunuz?
15 sene.
15 sene sonunda ilk kez çıktı.
15 sene bekledik. He.
Tek mi gidiyorsunuz?
Yok. 5 kişi ablam, kardeşim, hanımı, benim hanım 5 kişi.
5 kişi gidiyorsunuz.
He.
Diyanet'le birlikte hazırlıklarınızı yaptınız, seminerlere katıldınız.
He.
Şimdi gidip ibadetinizi gerçekleştiriyorsunuz.
İnşallah Allah kabul eder. Allah şeytanın şerrinden koruya bir an. İbadetimiz boşa gitmeye. Dünyamdan işim kalmadı daha benim. Kim geldi, kim gitti, kim ne yaptı. Cebine doldurmaya çalışanlar varsa doldursunlar. Bir şey yok. <laughs> Hasta iyi geldi.
Teşekkür ediyorum. Bize de dua edin.
Bu hangi kanaldır?
Kanal 23.
Cümlemize Hepinize Allah size de kısmet ede.
Bize de dua edin inşallah.
Belki gittin umre umre, belki hacca da gitmişsin bilmiyorum. Allah kısmet ede dedik.
Nurten Akdemir.
Nurten Hanım, hac, kutsal topraklara gidiyorsunuz. Hac farizasını yerine getireceksiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Evet, evet. Çok iyi düşüncelerim var. Çok büyük bir hayalimdi. Rabbim 14 yıldan sonra nasip etti. Çok mutluyum, çok da üzgünüm. Eşimi vefat ettiği için gidiyorum. Allah inşallah kabul etsin. Bütün aileme dua ediyorum. Bütün memleketime dua ediyorum. Gazze'nin de o İsrail saldırıyor. Onların soyu sopu kurusun inşallah. Dediğim budur. Herkese Allah sağlık, afiyet, mutluluk versin inşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Vallahi güzel bir duygu. Allah herkese de nasip etsin. 14 senenin özlemini duyuyoruz. Allah herkese de nasip etsin. Başka bir şey diyeceğimiz yoktur. Allah sizden razı olsun.
Halam, yengem ve amcam.
Neler hissediyorsunuz? Yakınlarınız gidiyor.
Güzel bir duygu, güzel yerlere gidiyorlar. Allah kabul etsin inşallah tüm Elazığlı hacca giden hacılarımızı. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Neler düşünüyorsunuz, neler hissediyorsunuz?
Allah büyük bir mutluluk yani. Allah herkese nasip etsin.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
14. yıl oldu.
14 yıldır kutsal topraklara gitmeyi bekliyorsunuz.
Evet. Evet.
Diyanet'le birlikte hazırlıklarınızı da yaptınız.
Tabii.
İbadetlerinizi doğru gerçekleştirmek için eğitimler de aldınız.
Evet.
Şu an hazırsınız değil mi?
Çok şükür. Allah herkese nasip etsin.
Teşekkür ederim. Babanızı gönderiyorsunuz kutsal topraklara.
Evet.
Kendisi 14 yıldır bekliyormuş.
Evet abi.
Neler hissediyorsunuz?
Ya mutluyuz abi.
Babanızı uğurlamak nasıl?
Mutluyuz, kutsal topraklara gidecekler, orayı görecekler. En büyük mutluluk budur bizim için.
Çok heyecanlıyız inan ki böyle yani ilk defa gideceğim. Oraları göreceğim. Nasıl hani oranın fevzine Oranın yani maneviyatını yaşamak istiyoruz. İnşallah Rabbim tam anlamıyla hacı olmamızı nasip eder.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
13 yıl oldu.
13 yıl oldu.
Evet, evet.
Kimle birlikte gidiyorsunuz?
Eşimle birlikteyiz.
İsterseniz sizinle de konuşalım.
Buyurun.
Yaklaşık 13 yıldır hac vazifenizi yerine getirmek için bekliyormuşsunuz.
Tabii çok heyecanlıyız, çok duyguluyuz. Cenab-ı Allah gidemeyenlere de gitmeyi nasip etsin. Merak ediyoruz oraları. İnşallah dualarımız kabul olur, gidemeyenler de gider. Bizler de ibadetlerimizi orada tam manasıyla yapmış oluruz. Sizlere de nasip etsin Cenab-ı Allah deriz.
Arıcaklıyım. Buraya bağlıdır, Elazığ'a bağlıdır.
Yunus Bey, kutsal topraklara gidiyorsunuz. Neler
Çok güzel bir duygudur. Allahu Teala bütün inananlara nasip eylesin. Gençim. Zaten düşündüm, taşındım. Bu genç yaşta dedim en sağlam şeyimi yerine getiririm. Allah-u Teala nasip etti. Herkese nasip etsin.
Ne zaman yazılmıştınız?
2016'da yazdırdım. 8 sene oldu. Allah-u Teala bana nasip etti.
Tek mi gidiyorsunuz? Yalnız Kutsal topraklara gidiyorsunuz.
Tek gidiyorum.
Evet.
Nasıl hissediyorsunuz? Neler
Çok güzel bir duygu. Evet. Yaradan'ın evine gidiyoruz. Yani değil mi? Habibin yaşadığı yere gidiyoruz Muhammed Mustafa'nın. Evet. Çok güzel bir duygu. Çok sevinçliyiz, çok heyecanlıyız.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
12 yıl. Evet. <laughs> 12 yıl gidiyor.
Teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil, sağ ol.
Sağ ol, Allah razı olsun. Evet, evet. Allah size de nasip etsin inşallah.
Neler hissediyorsunuz? Nasıl bir duygu düşünce içerisindesiniz?
Hiç tarif edilmez bir duygu yavrum. Oraya ancak gideceksin ki o zaman anlayasın. Rabbim hepimize nasip etsin inşallah. İsterdim eşimle gideyim. Eşim vefat etti. Ben yalnız gidiyorum. O burukluk var. Rabbim inşallah onun da mekanını cennet eder.
Amin.
Ben bu dünyada ondan memnunum. Rabbim de o dünyada kendinden memnun olsun inşallah. Rabbim hepinize nasip etsin inşallah. İsteyenler, kalben isteyenlere Rabbim nasip etsin. Geldikten sonra da üzerinde duranlardan nasip etsin inşallah. Haca gidiyoruz ama bakalım üzerinde duracak mıyız? İşte o önemli yavrum. O önemli. Allah hepinize nasip etsin yavrum. Hayırlı günlere kadar.
Teşekkür ederim. Annenizi mi gönderiyorsunuz efendim?
Evet, evet.
Sizler nasıl hissediyorsunuz?
Ben çok heyecanlıyım. Sanki kendim de gidiyormuşum gibi o duygular içerisindeyim. İstanbul'dan bugün geldim annemi uğurlamak için. Ama isterdim ki babamla annemi birlikte gönderelim. Geçen yıl babamı kaybettik. İkisi beraber yazılmışlardı. 13 yıl sonra çıktı. Çok sevinçliyiz, çok ayrılıyoruz diye üzülüyorum. 51 gün kalacaklar çünkü. Onun hasretliğini sadece ama o güzel kutsal topraklara Rabbim tüm isteyenlere de nasip etsin, bizlere de nasip etsin. Annem çok istiyordu, çok arzu ediyordu. Babama da çok iyi baktı. Babamın hayır dualarını da aldı. Anneme nasip olduğu için çok mutluyuz. Gönderiyoruz diye de çok mutluyuz. Annem sağ selim gitsin. Bütün herkes, bütün hacı adaylarımız sağlıkla gidip Hakkıyla yapıp sağlıkla da dönmeyi nasip etsin Rabbim. Tüm isteyenlere de nasip etsin. Annemi uğurluyoruz diye annem çok istiyordu, çok arzu ediyordu. Bu arzusu yerine geldiği için çok mutluyuz. Rabbim bizlere de tüm isteyenlere de nasip etsin. Bütün hacı adaylarımız cemil cümlesi sağlıkla gitsin, sağlıkla dönsün, hakkıyla da yapmayı nasip etsin Rabbim.
Annemin 13. yılı, 13. yılında çıktı. Eğer geçen sene olsaydı babam da nasip olacaktı ama babama nasip olmadı. Onun burukluğu var. Annemi ilk defa annemden bu kadar ayrılacağız. Annem ilk defa tek başına gidecek. Nasıl olacak? İnşallah Allah yardım eder o kutsal topraklara. Hayrıyla gider gelir. Sağlıkla tekrar kavuşuruz. Bütün arkadaşların, bütün insanların Elazığ'daki bütün hacı adaylarını inşallah gittikleri gibi dönmesini nasip eder. Hep beraber burada karşılayacağız. O zaman daha mutlu olacağız. Şimdi biraz hem burukluk var, hem bir heyecan var, hem oradaki merak var, ne olacak, nasıl geçecek diye. Onun haricinde gayet güzel. Elazığ için, herkes için Allah hayırlı etsin. Tüm hacı adaylarımızı sağlıkla dönmesini nasip etsin.
Allah size de nasip etsin yavrum. Çok güzel bir duygu, çok tatlı bir haz. Ne diyeyim, bütün gençlerimize nasip etsin yavrum.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
Efendim?
Kaç yıldır çıkmasını bekliyordunuz?
17 sene oldu. 17 yıl oldu. Ve iki sefer de Ümre'ye gittim. Bu üçüncü oluyor. Doyamadım. Rabbim size de nasip etsin. Çok tatlı, çok güzel, kutsal yerler. Güzel olmaz mı yavrum? Allah sizlere sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin. Ben dua edeyim gençlerimize.
Çok hoş bir şey. Herkese Allah nasip kısmet etsin. 12 senedir bekleyeyim. 12 sene bekleyeyim. Çok hoş. Herkese Allah nasip kısmet etsin. Çok hoş bir şey. Bunu istedim Allah'tan. Allah da verdi. Kısmet etti.
Sizler neler söyleyeceksiniz?
13 senedir yazdırmış, o şeye gidiyor, haca gidiyor. Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Birlikte mi gidiyorsunuz?
Evet, Kardeşik, hep birlikte gidiyoruz.
Kardeş misiniz? Bize de dua edin inşallah.
İnşallah, inşallah.
oralarda. Birbirinize destek olun, bize de dua edin.
İnşallah.
İnşallah böyle çok sevinçliyiz. Allah diyorum herkese nasip etsin. Çünkü orada Resulullah'la konuşacağız, Rabbimle konuşacağız, Arafat'a çıkacağız. Zaten hac Arafat demektir. Arafat'a çıkacağız.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
14 yıl. 14 yıl. Allah nasip etti, kolaylık da verdi. Yani böyle tam gidecek imkanları verdi. Yani bu, daha önce verseydi belki bu imkanlar yoktu ama şimdi imkan da var. Demek ki Cenab-ı Allah çağırdığı zaman imkanları da beraber veriyor.
Düşünüyorsunuz?
Oraları düşünüyorum. Gitmeyi gelmeyi Allah nasip ede. Bu kadar arkadaşlarımız var. Allah işlerini, yolunu açık ede. Oralara, o toprakları görmeyi çok istiyoruz.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
Vallahi 10 sene, 10 yıldır fazla bile. Çok şükür.
10 yıldan Kimlerle gidiyorsunuz?
Hocalarımızla.
Hocalarımız var.
Kardeşlerinizden, çocuklarınızdan gelen var mı sizle birlikte?
Ha. Yok. Hocalarımız kardeşlerimizdir. Onlar bizi götürecek. Allah'ın izniyle. <laughs> Allah sizi de bağışlasın.
Kutsal topraklara gidiyorsunuz. Bugün 358 hacı adayıyla birlikte hac vazifenizi yerinize getireceksiniz.
İnşallah, inşallah.
Neler düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir duygu. Tüm Müslümanlara da Allah nasip etsin. Kadasız belasız gidip gelmeyi nasip etsin.
Kaç yıldır bekliyorsunuz?
15 yıl. Tam 15 yıl oldu.
Kimle birlikte gidiyorsunuz?
Eşimle. Eşimle.
Eşinizle de bir
Namaz kılmaya gitti.
Ya çok güzel bir duygu. Yıllardır bekliyorlardı zaten. Nasip oldu. Allah nasip etti. İnşallah hayırlı hayırlı giderler. Hayırlı hayırlı gelirler. Müslüman alemi için bu güzellikte kutsal yerlere gitmek bizim için en güzel bir müessese. Allah onlara nasip etti. İsteyenlere de inşallah hepsine nasip eder. Onlar da gider. Bizlere de nasip eder. Gidip görüp geliriz. Mutluyuz. Çok mutluyuz.
Nereye gidiyorsunuz?
Allah'ım çok mutluyum.
Nasıl hissediyorsunuz?
Şu an anlatacak bir şeyim yok. Bilemiyorum. Mevlam herkese nasip etsin. İnşallah gelip gidip gelmeyi nasip eder. Konuşamıyorum.
Tarifi olmayacak bir duygu. Allah herkese nasip etsin. Herkesin niyetini kabul etsin.
Gerçekten.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
7 yıl bekledik. Çok şükür bugünümüzü gördük. Allah'a emanet olun.
Allah hayırla gidip gelmeyi nasip etsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sizin de duygu düşüncelerinizi alalım. Neler söylemek
Aynen valla çok güzel bir duygu. Rabbim herkese nasip etsin inşallah. Sizlere de nasip eylesin. Çok güzel bir duygu. Rabbim herkese nasip eylesin.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sizden de kısa bir görüş alalım. Kutsal topraklara
En mutlu günümüz. Allah herkese nasip etsin. Cenab-ı Allah sizlere de nasip etsin. Ümmet-i Muhammed'i korusun. Filistin'deki kardeşlerimize yar ve yardımcı olsun.
Kaç yıldır bekliyordunuz siz?
7 bitti, 8'den gün aldık.
Heyecanlısınız.
Çok mutluyuz. En güzel günüm benim bugün. Allah herkese bu mutluluğu tattırsın. Sizlere de.
Teşekkür ediyoruz.
Hac yolculuğu tabii her şeyden önce bir niyet meselesi ama neticede de nasip meselesi. Yüce Allah'a sonsuz şükürler olsun ki sizlere bu hac yolculuğunu nasip etti Yüce Allah. Yolunuz açık olsun. Biz sizleri dualarla yolcu ediyoruz. İnşallah sizler de orada tabii ki ailenize, yakınlarınıza, geride kalan bizlere dua edin, duanızı esirgemeyin. Hem milletimiz için hem memleketimiz için birlik ve beraberliğimizin devam etmesi için, dirlik ve düzenliğimizin devam etmesi için dualarınızı esirgemeyin. Yüce Allah hac yolculuğunuzu mübarek eylesin. Dualarınızı kabul eylesin, oradaki ibadetlerinizi kabul eylesin, makbul eylesin. Biz Elazığ'dan sizleri yolcu ederken sizlerin heyecanına, sizlerin mutluluğuna ortak oluyoruz. Sizin yaşadığınız bu heyecanı bizler de paylaşıyoruz. Onun için burada sizlerle beraberiz.
Hac yolculuğunuza sağlıkla gidin, selametle dönün. Allah hayırlı ve mübarek eylesin.
Teyzeciğim, kutsal topraklara gidiyorsun.
Evet.
Allah'ın evine gidiyorsun.
Evet.
Neler düşünüyorsun?
Vallahi çok mutluyuz, çok huzurluyuz. Allah nasip etsin, güzel gidip gelmeyi nasip etsin.
Sen kaç yıldır bekliyordun?
Benim 8 oldu.
8 yıldır bekliyordunuz. İyi, Allah kabul etsin. Sağlıkla gidip dönün inşallah.
Allah razı olsun. Allah sizi bağışlıyor. Allah razı olsun. Sağ olun.
Bizim 13 yıl oldu. İnşallah layıkıyla yerine getiririz ibadetimizi. Allah kabul etsin inşallah.
Sizi yerinize getireceksiniz.
İnşallah.
Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi çok mutluyuz. 12 sene bekledik. İşte 12 seneden sonra işte çıktı. İnşallah gidip ziyaret edip geleceğiz sağ selim. Bakın.
Eşinizle birlikte mi gidiyorsunuz?
Evet, beraber gidiyoruz.
Sizin de duygu düşüncelerinizi alalım. 12 yıldır beklediğinizi söyledi eşiniz. Neler hissediyorsunuz?
Aynen. İyi, çok seviniyoruz, gidiyoruz. Bir şey söyleyecek bir şeyim yok.
Heyecanlısınız.
Heyecanlıyız tabii. Sevinçliyik, heyecanlı değiliz. Çok sevinçliyik. 12 senedir bekledik.
Allah
Çok sevinçliyiz. 2009'da yazılmıştık. 15 senedir bugüne demek nasipmiş çıktı. Tüm din kardeşlerimize de Allah nasip etsin gitmeyi. Yani sevinçliyiz. O kadar. Ne diyelim.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hemen sizin de bir düşüncelerinizi alalım.
Biz de sevinçliyiz. Allah herkese nasip etsin. Sağ selim gidip gelmesi nasip etsin.
Kaç yıl bekliyordunuz?
Hiç beklemedim. 2 yıldır. Anneme çıktı, annemin yerine ben gidiyorum.
Kutsal topraklara gidiyorsunuz. Hac farizasını yerine getireceksiniz. Neler hissediyorsunuz?
Çok sevinçliyim. Allah herkese de nasip etsin.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
13. 13 yıldır bekliyorum. Allah herkese nasip etsin.
Kimle birlikte gidiyorsunuz?
Hanımla.
Hanımla birlikte gidiyorsunuz.
Evet.
Abim çok sevinçliyim. Allah herkes din kardeşlerime de nasip etsin inşallah.
Mutluyuz. Allah kabul etsin cümle ümmetimizin de.
Kaç yıldır bekliyordunuz siz de?
15 yıl.
Sizin de
15 yıl. Evet. Evet, bugün gerçekleşti. Çok mutluyuz. Allah herkese de nasip etsin inşallah.
Sizler neler söyleyeceksiniz? Sizlerin de duygu düşünceleri.
Ben de bütün din kardeşlerime Allah nasip etsin inşallah. Oraları gidip görmeyi nasip etsin. Çok mutluyuz, çok huzurluyuz inşallah. Rabbim tek gidip gelmeyi nasip etsin inşallah.
Amin, sağ olasın.
Neler düşünüyorsunuz? Hissiyatınız nasıl?
Allah çok mutluyuz. Çok işte seviniyoruz gittiğimiz için. Allah herkese nasip etsin.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
13 yıldır. 13 yıldır işte çok şükür bugüne nasipmiş. Çok mutluyuz. Bir şey diyecek bir şey yok.
Kimle birlikte gidiyorsunuz?
Eşimle.
Hemen beyefendinin de düşüncelerini alalım.
Valla biz 13 senedir yazılmıştık işte 2011 yılında yeni çıktı çok şükür. Allah herkese nasip etsin. Yani mutluyuz gideceğimiz için. Allah sağ selim gidip gelmeyi nasip etsin. Bundan başka ne diyebilek? Çıktı, haca gidiyoruz.
Peki gençken mi gitmek lazım? Umre'ye gittiğinizde ne hissettiniz?
Gençken git. Biz 2011'de tam 50 60, şimdi şu anda 65 yaşındayız. O zaman 50 yaşındaydık. Bir sürü şey hastalıklarımız çıktı. Gençken çıksaydık daha iyi olurdu yani. Daha iyi gezerdik. Biz 6 sene önce Ümre'ye gittik. Daha bundan gençtik. 6 yaş büyüdük yani. Ya bir şey değil.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Neler hissediyorsunuz?
Dini bir vazifemizi yerine getiriyoruz. Onun için mutluyuz. Herkese de Allah nasip etsin.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
14 yıldır bekliyorduk. Tabii şunu da anmak lazım. Gazze'de Müslümanlar ezilirken bizim dini görevimizi yapmamız ne kadar doğru, o biraz tartışılır. Şu anda İslam elinde insanlar ezilirken bizim kutsal topraklar tabii hac vazifemizdir, görevimizdir, maddi imkanımız olduğu için, ama en buruk yanımız da odur.
Daha önce Umre'ye gitmiştim miydiniz?
Yok, gitmemiştim.
İlk kez gidiyorsunuz.
İlk kez gidiyorum.
Eşinizle mi gidiyorsunuz?
Eşiniz mi?
Sizin de isterseniz bir duygu düşüncelerinizi alalım. Neler hissediyorsunuz?
Valla biraz yani heyecanlıyız. Mutluyuz tabii kutsal topraklara gitmek için. Çok bekledik. İşte arkada da çocuklarımızı, eşimizi, dostumuzu bıraktık. Oraya da gidiyoruz, hani mutluyuz.
Allah kabul etsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağlıkla gidip dönün inşallah. Diyorsunuz.
İnşallah.
Nasıl hissediyorsunuz?
Vallahi kendimi çok güzel hissediyorum. Daha ömrümde bir sefer gideceğim. İnşallah Allah herkese nasip eder.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
Ben 9 yıldır.
9 yıl.
Evet. Evet. Ha.
Teyzemle birlikte mi gidiyorsunuz?
Evet, evet teyzenle beraber.
Sizler nasıl hissediyorsunuz? Heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyım tabii ki. Beklediğimiz an geldi. Allah'tan ne istediyse verdi. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sizlerin düşüncelerini alalım. Kutsal topraklara gidiyorsunuz.
Allah'ım sağlıkla gidip gelmeyi nasip etsin. Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Rabbimin kabul edeceği bir hac olsun inşallah. Niyetimiz öyle, amacımız öyle.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
7 yıldır.
7 yıldır bekliyordunuz. Annenizle birlikte gidiyorsunuz.
Annemle gidiyoruz, anne kız gidiyoruz.
Allah hayırlı etsin. Sağlıkla gidip dönün inşallah.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Duygular karışık, hüzün, sevinç. Geride bıraktıklarımızın üzüntüsü, oraya gitmenin sevinci. Hepsi karışık yani.
Kaç yıldır bekliyordunuz?
13. yılımızda çıktı. Allah nasip etti inşallah.
Kimle birlikte gidiyorsunuz?
Eşimle beraber gidiyoruz. Allah izin ederse.
Eşinizin de hemen duygu düşüncelerini alalım.
Tabii ki de.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Erhan Orhan.
Erhan Bey.
Allah nasip ederse kutsal topraklara gideceğiz. Rabbim herkese nasip etsin inşallah. 14 yıldır bekliyoruz. Bugüne nasipmiş. Rabbim oraları herkesin görmesini canı gönülden hepsine temenni ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Dualarımız ülkemiz, milletimiz Filistin ve Gazze için olacak inşallah.
Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel Alemin, huzuruna geldik, ellerimizi açtık, ellerimizi boş çevirme. Şu anda senin rızanı talep etmek için kutsal yolculuğa çıkan hacı adayı kardeşlerimizin yapmış oldukları bu ibadeti sen kabul eyle.
Hac yolculuklarını kendileri için kolay eyle. Bu yolculukta kardeşlerimizi her türlü tehlikeden, kazadan, beladan, musibetten koru, muhafaza eyle. Orada yapacakları ibadetlerini kabul eyle. Kendileri için, bizler için, milletimiz için, ümmeti Muhammed için ve insanlık alemi için yapacakları duaları sen kabul eyle. Salimen gitmeyi, dönmeyi nasip eyle. Ganimen dönmeyi nasip eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah razı olsun. Sağ olasın.